Merve Hanım 20 dakikanız başladı.
20 dakikalık süremi hemen değerlendirmek istiyorum. Bu tarafta bir raf var. Bence buradaki objeler, süsler gayet ideal şeyler, olabilecek şeyler. O yüzden bunları değerlendirmek istemiyorum.
Yukarıda da vazo var.
Burada bir tane vazo var. Bir de konsolda bir tane vazo görüyorum. Bu masanın üzerindeki takımın devamı olduğunu düşünüyorum. Burada bir tane vazo var. Bence bu yeterli bir süs eşya için. Koltukların altında bir şey var mı? Açılıyor mu, kapanıyor mu? Ona bir bakmak istiyorum. Bunlara anlam veremedim. Acaba bunlar nedir? Bence kullanılmıyor çünkü zaten ne olduğuna da anlam veremedim. Çok merak ediyorum. Ne alaka yani? Bir de şuna bakmak istiyorum. Burada ne var? Burada kullanılmamış mumları var. Ama kullanabilir çünkü konsolunda mumluk gördüm. Herhalde bittikçe kullanıyordur diye düşünüyorum. Bunu bırakmak istiyorum. Burada bir monitör kutusu görüyorum. Burada çok da bir şey yok. Bir tane sadece şöyle bir şey gördüm. Yani kullanılmıyorsa niye saklanmış? Acaba hatıra olarak mı? Ama koltuğun altında muhtemelen kullanılmıyor. O yüzden bunu almak istiyorum. Başka da bir şey yok kayda değer. Burada da bir şeyler var ama <laughs> bakacağım hepsine çünkü ne olduğunu anlamadım. Bu ne acaba? Burada da bir ayıcık. Yani bunlar kullanılmıyorsa niye buradalar? Bir tane de şurada buldum. Yani fazla verilmiş bir para olarak görüyorum. Kullanılmadığını düşünüyorum. Burada sanırım o da benim gibi ayırdı ama benimkilere çok fazla demişti.
17 tane lif görüyorum. Şöyle yarısını diye ayırdım. Fazla değil mi? Çeyizler gerçekten çok fazla oluyor.
Göreceğiz şimdi kimin fazla. Burada da gördüğünüz üzere lifler falan var. Yeni evlenecek bir kişi için bence bunların hepsi bir bohça olarak hediye edilebilir. Sırf bana söylediği için, fazla dediği için alıyorum. Çünkü diğer odasında da var olduğunu söylemişlerdi. O yüzden bunları alıyorum. Bunları da bırakıyorum. Önce duvarla başlamak istiyorum. Bu yapboz çok güzel. Muhtemelen kendileri yapmıştır diye düşünüyorum. Bu da kızından bir hatıra olarak herhalde duvara asmak istemiş ya da kızı istemiş olabilir. O yüzden onları değerlendirmeye almak istemiyorum. Fakat şuraya geldiğimi gözümü çok gören, yani kalabalık duran, olması gerektiğinden fazla gibi hissediyorum. Şu vazoyu alacağım. Çünkü daha demin sadece vazoyu almak istediğimi söylemiştim. Bunu kenara ayırıyorum. Buradaki süs eşyaları gayet olabilecek makulde ama şu nedir? Süs için mi kullanıyor? Belki misafiri geldiğinde şu yaprakları falan kullanıyor olabilir masada süs olarak. Bunu çıkartırsa burada da bir vazo, burada da bir vazo. Zaten köşede de bir tane vazo vardı. 3 tane vazo. Şurada televizyon arkasında kalmış bir duvar süsü var.
Bu tamam, bu güzel duruyor da bunu ben buradan görürken zorlanıyorum. Otururken falan hiç göremem herhalde. O yüzden şunu almak istiyorum, şunları bırakarak.
Peki İlknur Hanım'ın salonu hafta içinde rakiplerine yaptığı yorumlara uygun bir salon muydu?
Bence yaptığı yorumlara göre bir salon değil ama şu anlamda zaten bu hafta genel anlamda salonlarda çok da bir şey bulamadık. Sanki İlknur Hanım da objeleri, süsleri biraz az eksik görmüştü. Bir salon içinde olmazsa olmazlardan ayna ve tabloysa eğer İlknur Hanım'a göre değerlendirirsek ayna da var, tablo da var. Tercih meselesi, yerleri bana göre uygun değil ama kendisinin hoşgörüsüne bırakıyorum.
Salondaki değerlendirmeniz bittiğine göre şimdi sıra geldi hem İlknur Hanım'ın hem de diğer yarışmacıların yorumlarını almaya.
Fazlası zarar.